Güzellerim, hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Ben bugün ne yaptım güzellerim? Eşimle pazara gittim. Bamya aldım, güzelce bamya kurutacağız ipe dizip. Biraz büyüklerini de kavuracağım sizlerle hep beraber canlarım benim. Ben hemen işe koyulurum biliyorsunuz ya. Nasılsınız, iyi misiniz güzellerim? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz canlarım. Eşim merhaba diyebilirsin güzellerime. Beraberiz yine eşimle. <laughs> Bamya dizdireceğim.
Herkese merhaba, hayırlı günler.
Kış hazırlıkları değil mi?
Hepinizin işi rast gelsin. Evet, bugün kış hazırlığı başladı tabii.
Kış hazırlıkları bitmiyor güzellerim.
Gari.
Başladı, bitmelik oldu.
Evet, havalar soğumaya başladı buralarda da şey oldu.
Evet. Şöyle bamyamızı, yani bamyamızı göstereyim sizlere güzellerim.
Allah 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 yedirme nasip etsin herkese.
5 kilo bamya aldım. Pazara gittik eşimle. Çok güzel, hoşuma gitti. 15 liradan kilosu. Sizlere şöyle göstereyim. Şu şekilde. Büyüklerini şöyle ayıracağım güzellerim. Şu şekilde bu saplarını alıyorum. Temizliyorum. Büyükleri şöyle ikiye böleceğim. Güzelce limonla kavuracağım. Küçükleri de ipe dizeceğiz. Şu şekilde bunu da temizliyorum.
Kışa kurutacağız.
Böyle kışa kurutacağım güzellerim.
İnşallah.
Nasılsınız? İyisinizdir inşallah canlarım benim. Vallahi biz tam hız devam ediyoruz. Kışlık hazırlıklarına hep beraber. Şöyle temizleyelim biz.
Ilığı ılığı yaz, soluyu soluyu kış.
Soluyu soluyu kış değil mi?
Kışın hazırlığı tabii ki.
Şöyle edelim.
Biz böyle gördük yani atalarımızdan kışa hazırlık.
Aynen öyle. Hayırlısı olsun.
Tabii her şeyin hayırlısı.
Sağlık olsun, hepsi olur güzellerim.
Allah yedirme nasip etsin.
Amin. Böyle tepelerini temizleyeceğiz, ipe dizeceğiz. Büyüklerini de demin de söyledim, limonla güzelce ocakta kavuracağım güzellerim. Hep beraber. Bugün de günümüz böyle geçecek canlarım. Sizin evlerinizde bugün de böyle konuk oldum. İnşallah sizler de kışlık hazırlıklarınızı yapıyorsunuz. Takip ediyorum komşularımı. Güle güle yedirmeyi nasip etsin hepinize canlarım benim. Allah razı olsun, güzel yorumlarınız geliyor hepinizden. Teyze çok güzel şeyler paylaşıyorsun. Tam gaz devam et diyorsunuz. Allah razı olsun desteklerinizden dolayı hepinizden.
Amin.
Türkiye içinden, dışından, Almanya'dan, her yerden Allah razı olsun.
Bu şekilde şöyle tepelerini alıyorum güzellerim ben. İpe dizsem de bu şekilde limonla kavuracağım birazdan da büyüklerini hep beraber paylaşacağım canlarım. Bakayım seninkini eşim, seninkini de göstereyim. Eşim de yardımcı oluyor.
Evet,
Hazır. Kışın güzelce tertemiz eline gelir. Yazın hazırlıkları.
aslında şöyle küçük olacak ama hepsi yok, bulamıyorum, seçiyor.
Dek gelmiyor işte. Bu şekilde güzellerim biz devam edelim.
Adam seçtirmiyor.
Sizleri sıkmayalım. Kavururken, ipe dizerken görüşelim canlarım benim.
Evet.
Güzellerim büyüklerini böyle doğradım. Birazdan kavuracağız hep beraber domateslice, limonluca. Bir de böyle ipe dizdik.
Bunu da böyle.
Kaç bağ oldu eşim?
Vallahi saymadım da 10 bağ oldu.
Değil mi? 5 kilo
10 bağ var.
vardı değil mi? 5 kiloydu aldığımız bamya.
Tabii 5 kilo da
Şimdi balkona
3 kilo sağlam vardır.
tabii 1 kilo da pisliğine çıktı fazla fazla güzellerim. Böyle saplarına yani. Balkonumuza bağlayalım.
Bunu böyle balkona bağlayacağız.
Kurusun. Evet, hadi hep beraber bağlayalım.
Tek tek uzatacağız.
Böyle bağlıyor eşim güzellerim. Balkonumuz güneş görür. Kuruyacak. Bir dizgisini de getir aşağıya bağla. Şuraya. Böyle şöyle göstereyim ben. Çok güzelmişti bamya da tazecik canlarım. Böyle balkonumuza bağlayalım. Bitince gösteririm ben sizlere. Güzellerim bamyalar dizildi. Gerdanlık gibi harika oldu. Gördünüz mü?
<laughs>
Akşamı ittik ama. Temizlemesi, dizmesi harika oldu. Gördünüz mü? Buyurun gelin kışın hep beraber yiyelim. Eşimin ellerine sağlık. Teşekkürler eşim.
Afiyet olsun herkese.
Balkonumuz güneş görüyor. Yarın güneş gördü mü hemen 2 günde kurur güzellerim. Bir de limonlu domatesli yapacağım. Güzellerim bamyamı ben tertemiz yıkadım. 3-4 kere, ne 3-4 keresi? <laughs> Çok çok yıkadım. Ben yıkama konusunda çok titizim. Sirkeli suya bastırdım güzellerim. Şimdi hep beraber kavuralım.
Şöyle tenceremi aldım. Tripodumu eğeyim size. Şöyle 3 tane domates doğradım. Kabuklarını soydum. 1,5 bardakta limon suyu var. Çay bardağıyla küçük, yani yarım anlan. Yorgunluktan dilim <laughs> dolaştı gene benim. Şöyle tripodu eğeyim güzellerim size. Bamyamızı kavurmaya geçelim. Ocağımızın altını yakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Domateslerimizi koyalım güzellerim. Bu da çok güzel oluyor. Böylesi de kavurmamız. Bamyalarımızı da koyalım güzellerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde domateslerimizin üstüne güzelce yıkadım. Bamyalarımızı tam bir tencere oldu. Limonumuzu da üzerine döküyoruz canlarım. Biraz hızlı ateşe getiriyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Birazdan karıştıracağız güzeller. Bamyamız rengini dönmeye başladı, böyle sararmaya. Bir 10-15 dakika böyle sararacak güzelce. Fazla karıştırmıyorum ben dağılmasın diye. Kaşıkla şöyle alttan alttan şu şekilde iki kere çevirdim. Sararacak, soğuyacak. Poşetlerimize koyacağız güzellerim. Harika oldu. Biraz daha sararsın. Bir 10-15 dakika sürüyor burası güzellerim. Sararması. Sararması bir 10-15 dakika sürüyor. Ondan sonra güzelce büyük bir tepsiye dökeceğim. Soğuyup poşetlere koyacağım güzellerim. Bamyamız güzelce sarardı güzellerim. Böyle büyük bir tepsiye döküyorum. Soğuyacak. Ondan sonra poşetlerimize girecek güzellerim. Harika oldu. Gördünüz mü? Maşallah mis gibi sararmışlar. Bamyalarımız soğusun güzellerim. Poşetlerimize koyarken görüşürüz canlarım. Güzellerim, bamyamız yarım saattir duruyordu, soğudu. Güzelce şöyle poşetlerimize koyacağız. Derin dondurucuya koyacağız güzellerim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle birer pişirim. Herkes ailesine göre ben bu şekilde koyacağım güzellerim. Şöyle koyalım. Çok güzel oldu. Sapsarı sarardı canlarım. Harika oldu.
3 poşet de herhalde buradan çıkar. Tahminim. Böyle birer pişirim aileme göre. Çok güzelmişti bamya canlarım. Bu şekilde güzellerim 4 poşet oldu. Böyle aileme göre, kendime göre yaptım. Herkes ailesine göre koyabilir. Böyle havasını aldırıyorum. Bu şekilde bağlayıp güzelce kaldırıyoruz güzellerim. 4 poşet oldu. Şu şekilde. Çok güzel sararmışlar canlarım. Poşetler biraz ince geldi gözüme. Birer daha poşete geçireceğim ben güzellerim. Kalın poşet değil. Bu şekilde 4 poşet oldu güzellerim. Harika oldu. İnşallah sizler de yapar denersiniz canlarım benim. Şöyle de göstereyim sizlere. Çok güzel oldu. Güzellerim, bugün de günümüz böyle geçti canlarım benim. Pazara gittik eşimle, bamya aldık geldik. Güzelce bamyalarımızı ipe dizdik. Güzelce tenceremizde kavurduk. Derin dondurucuya koymak için. İnşallah sizler de yapar denersiniz güzellerim. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir canlarım. Desteklerinizi bekliyorum güzellerim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım benim.